Nasıl koridor gözüküyor değil mi?
Hı hı.
Evet. Abi bu kameraya mı konuşacağım? <laughs> Oğlum sen, seni de zengin gösterelim işte. Öyle.
Evet, şuraya konuşacağız.
Bu kameraya konuşuyoruz.
Evet, hani gitmeden önce bir hatıramız olsun hani başlangıçta.
Ha, evet.
Ee, ne amaçladığımız, hani birilerine belki feyiz olur. Hani Orta Doğu karışık şu anda.
Şu an tamam.
Büyük Orta Doğu hani bir arayış mı?
Ya karıştırma şimdi.
Ne? <laughs> Ne, ne?
Ee, şimdi planımız şu.
Şimdi plan ne?
E, planımız altı ay Londra'ya gideceğiz.
Evet.
Holborn'de. E, orada bir İngilizce kursuna e, katılacağız.
Holborn Londra'da.
Londra'da.
Evet.
Holborn'de bir altı ay boyunca o e, İngilizce eğitimi alacağız.
Evet.
Ardından e, uçakla Londra'ya geçeceğiz.
Evet.
Londra'da birkaç hafta kaldıktan sonra yine çok büyük ihtimalle uçakla Seattle'a gideceğiz. Daha sonra...
Seattle Kanada'da mıydı?
Hayır, Seattle Kanada sınırına çok yakın bir şey, e, ili.
Amerika'nın en kuzeydeki ili.
Amerika'nın şehri yani.
Bu hangi rock, rockçı vardı bir tane orada? İntihar eden.
Ha şey, e, Kurt, Kurt Cobain.
Kurt Cobain. Evet.
E, işte sonra Seattle'a gideceğiz. Daha sonra da Kaliforniya boyun, yani e, Kaliforniya sahilinden, e, Amerika'nın batı sahilinden Kuzey Amerika'yı, Orta Amerika'yı ve Güney Amerika'yı geçip turumuzu e, Güney Amerika'nın en güney noktası Ushuaia'da bitireceğiz.
Evet. Ushuaia hangi il?
Ushuaia il değil.
<laughs> Pardon, hangi eyalet?
<laughs> e, Şili, Şili, Şili sınırları içerisinde.
Şili. Nerenin ili diyecektim?
Evet.
Nereye?
E, planımız bu.
Bisikletle tabii.
Bisikletle yap.
Bisikletle.
Evet, bunu da bisikletle yapacağız.
Seattle'dan kaç kilometre?
Seattle'dan Ushuaia'ya kadar. Yani e, şey
on sekiz bin civarında.
on sekiz bin.
on sekiz bin, evet. Bu rota bu arada Pan American Highway diye geçiyor.
Vay be.
Alaska'dan başladığında bunun Pan American Highway. Ama biz Alaska'dan başlamıyoruz. Seattle'dan başlıyoruz. Çünkü ee, hem kış dönemine denk geldiği için bizim gideceğimiz zaman Alaska'da olamayız.
Evet.
Hem de Kanada'dan da vize almamız gerekiyordu. Onu yapamadık.
Evet. Yani özel bir anlamı var mı bu? Bu, bu yolculuk ne için?
Bunun özel anlamı şu, yani hayatımız bir şey olmaya başladı. Yani şimdi her seferinde bana birileri bunu sorduğu zaman ben farklı bir cevap veriyorum aslına bakarsan.
Evet.
Yani şey, e, bir, bir hayatımız tek düzeleşmeye başladı. Acaba başka bir şey bulabilir miyiz diye düşünce de var bunun içinde. Daha pek çok cevap verilebilir ama buna. Yani bunun tek cevabı yok.
Bir de, eee, şey de var, yani önümüze, emm, se koyulan şeyleri seçiyoruz sadece.
Evet.
Yani sanıyoruz ki hayat bizim seçimlerimiz doğrultusunda gidiyor ama hiç de öyle değil.
Evet.
Yani en fazla bizim önümüze iki üç seçenek konuluyor ve bundan başka ı eee, alternatifimiz yokmuş gibi ve sonra bakıyoruz ki hayat geçip gitmiş ama hiç de bizim seçimlerimiz doğrultusunda geçip gitmemiş aslında.
Evet. Evet. Evet.
Yani önüne konan şeyi kabul etmeyip bir başka yola çıkmak bu.
Evet.
Yani yolda ne olur, ne yaşarız, neler görürüz?
Cesaret, evet yani.
Eee, bunlar için yola çıkmak aslında.
Korku yok mu hiç? Yani ben en başından biliyorsun yani.
Olur tabii ki muhakkak var. Yani insanın başına her şey gelebilir ama yani e, bir yandan bunu daha önce bu yollarda Gitmiş, bisikletle gitmiş insanların sitelerine e, bakıyoruz.
Evet.
Hepsi son derece mutlu insanlar. Böyle bir şey yaptıklarından çok memnunlar.
Evet.
Aslında yani mutlaka tehlikeleri var ama başlarına da o kadar fazla bir şeyler gelmemiş kötü anlamda.
Evet.
Burada bulunduğumuz yerde duyduğumuz korku yolda duyacağımızdan çok daha fazla muhtemelen.
Evet.
Yani çünkü gerçekten hani çok fazla bu işi yapan insan var.
Evet. Çok fazla var mı gerçekten?
Eee, çok fazla var.
Var.
İlgilendiğin zaman, eee, gerçekten çok fazla.
Allah Allah.
Türkiye'den üç beş insan var.
Ha, Türkiye'den diyorum ben.
Türkiye'den de çok var ama gene aslında yani bunların hiçbirisi bilinmiyor ama en azından benim bildiğim üç tane insan var.
Türkiye'den de var. Tabii tabii. Rahat yani.
Evet yani.
Siz de bilinmek için hani bir, bir, sizi nereden takip edeceğiz hani?
E, akinsonbike nokta com diye bir sitemiz var.
Ya da
İnsanların bizi <laughs> takip edebileceği bir sitemiz var.
iyi ismi şey <laughs>
Akinson Bike.
Soy ismimiz Akin.
Evet.
<chuckles> Oradan geliyor.
E bir de siz hani ikiniz de doktorsunuz, yandal uzmanlığı var Sema'nın. Sen de patoloji uzmanısın İlker. Hani ne bileyim burada refah, bu refahı belki yani Türkiye'de
Bulamayan pek çok insan var tabii bizim yaşam düzeyimizde ama bu bizim yani e, işimizin e, şey ya nasıl yani mesleki anlamda mutlu olmamızı gerektirmiyor.
yani bu arayış. Evet.
E zaten hani sen de doktorsun, biliyorsun ki e, doktorun son zamanlarda bir sürü problemleri var zaten.
Evet. Kesinlikle.
Tabii bu yalnızca bizim için gerekli değil, geçerli değil. Yani hani artık e, herkesin çalışma yaşamı ile ilgili bir takım problemleri var.
Bir de şey çok önemli. Yani biz hani küçük küçük çok fazla tur yaptık.
Evet.
Hani kendi ülkemiz içinde de yaptık.
Evet.
O turlarda bile karşına o kadar fazla farklı şey çıkıyor ki.
Evet.
Ya bir yeri zeytinyağı fabrikası görüyorsun. Aa, muhteşem bir yerde, e, çok daha az çalışarak, e, çok daha refah içerisinde yaşayabilme olasılığının olduğunu görüyorsun.
Evet.
Ya da bir tek insandan bambaşka bir şey duyuyorsun.
Kesinlikle.
O senin hayatına yepyeni bir bakış açısı kazandırıyor aslında.
Evet. Evet.
Yani hani kendi çevremizde böyle yüz iki yüz kilometrelik mesafe içerisinde yaptığımız turlarda bile o kadar, e, farklı, daha önce hiç düşünemediğimiz şeyler gördük ki.
Evet.
Hani bambaşka kültürlere gittiğimizde, oradaki insanlarla bir şeyler paylaştığımızda öğreneceğin, göreceğin, bileceğin şey çok daha fazla olacak.
Evet. Kesinlikle.
Bu böyle de bir amaç gidiyor aslında.
Kesinlikle. Evet.
Bir taraftan da şey de var, hani kendimizi, e, sınamak da bu bir irade kontrolü de aynı zamanda.
Evet.
Gerçekten dediğin gibi ciddi bir refahtan vazgeçiyoruz çünkü.
Evet. Ki ne kadar refah olduğu da tartışılır aslında.
Yani çadır...
Ben hani o konuda refah dediğim
Ha, evet, kesinlikle öyle. E, o tartışılır.
yani zorlu hizmete gideceksiniz.
Tabii tabii.
Evet.
Yani şartları beğenmiyorum, beğenmiyorsunuz herhalde.
Tabii de ya öyle bir şey durum da var. Yani zorunlu hizmete gitmeden önce kendimizi böyle bir yani bir bakıma kapatmadan önce e, bir şeyler deneyimlemek istiyoruz.
Evet.
Yani hayatımızın e, Hayallerimizin peşinden koşmak istiyoruz yani bir süre.
Evet.
Buna da hakkımız var herhalde. Bu kadar lüksümüz olabilir diye düşünüyorum.
Yani, çok korkutuluyor burada, eee, insanlar.
Evet.
Yani, hani, dışarı çıktığın an sanki dışarıda b büyük bir şey, eee, kalabalık seni yutmak için bekliyormuş gibi bir şey algıla eee, algı yaratılıyor.
Evet. Evet ama bilmediği şeyden korkuyor insan şimdi yani bil- bilinmez değil
Evet, o yüzden.
Birazcık da korkutuluyoruz da galiba ya.
mi yani?
Biraz öyle de bir durum da var galiba işin içerisinde.
Yani, evet, belki memnuniyetsizliğin,
Ama en yani
Me- Geçenlerde bir belgesel gördüm National Geographic'te işte kötü e, tatil hikayeleri diye.
eee <chuckles>
evet, tam.
Bana, bana biraz böyle maksatlı geliyor yani bu tür şeyler.
<laughs> Ama o yine Batı toplumunun yine Batı toplumuna yaptığı belgesel değil mi onlar?
Böyle sanki insanlar
Hani korkutuluyoruz derken hani o Batı Doğu meselesi kalkıyor herhalde.
ya işte yani bilmiyorum artık kime yapıldığını ama bana garip geliyor yani bu şey neden kötü tatil hikayeleri diye belgesel yapılır ki yani kimse bir yere gitmesin mi istiyorlar yani.
Mevcut konumundan, eee, rahatsızlığının fark edilmesinden hoşlanmıyor birçok şey bence.
Evet.
İnsanların bunu fark etmesini tercih etmiyorlar.
Yani mantıklı.
Eee, ya, dışarıda ne olduğunu görmediğin zaman, eee, bazı şeylere katlanmak daha kolay.
Evet. Yani ama
O yüzden bunun için çok bilinçli korkutuluyoruz.
evet. Diyecek başka bir şey var mı dostlar?
Yok ama o bayağı uzun çekti ya sen.
Evet, sakın kayda basma diye korkuyorum ben.
Bence öyle oldu ama bir dene bakayım.
<laughs>
Hayır, hayır.
<laughs>
<laughs> Başa döneceğiz tekrar.
Yo, basmışım abi.
Basmış mı?
Ha, iyi hadi bakalım.
<chuckles> İyi.
Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no country.